Bitcoin düşerken para altcoin'lere kayıyor. Kripto para piyasaları son günlerde dalgalı seyrini sürdürüyor. Bitcoin'in zayıf görünümü yatırımcıları temkinli davranmaya iterken analistlere göre piyasadaki sermaye altcoin'lere kayıyor. Bu durum özellikle Hyperliquid ve Aster gibi merkeziyetsiz türev borsaların öne çıkmasını sağladı. Uzmanlara göre bu süreçte yatırımcılar güçlü gelir akışına sahip projelere daha fazla ilgi gösteriyor. Bu durum kısa vadede olmasa da uzun vadede altcoin'lerde kademeli bir toparlanmaya zemin hazırlayabilir.
Öte yandan uzun süredir beklenen Telegram tabanlı işlem botu Snorter da son dönemde yatırımcıların radarında. Snorter'ın merkezinde Telegram tabanlı alım-satım botu bulunuyor. Bu bot sıradan yatırımcıların balinalarla eşit şartlarda rekabet etmesini sağlıyor ve saniyeler içinde işlem yapabiliyor. Yatırımcılar Telegram üzerinden doğrudan varlık dağılımını, kar zarar durumunu ve maliyet bilgilerini canlı olarak izleyebilecekleri profesyonel düzeyde bir portföy paneline de erişim sağlıyor. Swap, snipe ve kopya alım işlemlerini otomatikleştirmekte Snorter botla son derece kolay. O halde siz de Snorter'ı merak ediyorsanız profildeki linkten detayları öğrenebilirsiniz.